Çabuk en baştan anlatın. Ne yaptınız? Hepiniz bir olup nasıl Güney'ime sahip çıkamadınız, nasıl kaybettiniz oğlumu?
Bütün suç benim. Ben sahip çıkamadım Güney'e. Parktaydık, oturuyorduk. Bir tane kadın geldi yanımıza. Su içmesi lazım dedi, susamış dedi, çok kötü görünüyor dedi. Bir anlığına, bir, bir anlığına ayrıldım yanından, yemin ediyorum ki. Sonra geldiğimde yoktu, kaçırmıştı.
Mine sen kardeşini, Güney'i hiç tanımadığın bir kadına mı emanet ettin kızım he?
Evet, farkındayım, hata yaptım.
Aşkım, ben Mine ile konuştum olaydan sonra. Gayet hatasını anladı, dersini de aldı.
Sonra ne yaptınız? Hı? Nasıl buldunuz oğlumu?
Bu polise gittik. Sonra babama haber verdik. Bir şekilde bulundu işte.
Ya neyse ki Allah'tan yani kadının kocası bebeği oyuncak bebekle değiştirmiş de kadın köprüden oyuncak bebeği attı. <laughs>
Ne? Köprüden mi attı?
Allah senin belanı vermesin be çocuk be. Gözüm görmesin seni ya.
Asıl benim gözüm görmesin hiçbirinizi. Sana da yazıklar olsun Kuzey. Ama benim arkamdan böyle kompas kurup komplo yapıp da benim bebeğimi kaçırıldığını bana mı söylemediniz?
Aşkım sen o zamanlarda yeni yeni toparlıyordun. Bak e, Güney'e bir şey olmasından çok korkuyordun. Ondan söylemedik.
Aha olmuş. Olmuş yine Güney'imi kaçırmışlar. Olmuş ya bir şey.
Ama bulduk.
Ya kadının kocası size haber vermeseydi? Ha? Allah'ım esirgesin oy. Allah'ım esirgesin. Ya Güney'e bir şey olsaydı? Hı? O zaman ne yapacaktık? Nasıl böyle bir salaklık yaparsın Mine?
Ne desen haklısın Yıldız anne. Benim bir anlık hatam Güney'in hayatına mal olabilirdi. İnan ben de çok suçladım kendimi.
Ay ne yapayım? Hı? Ne yapayım Mine şimdi? Oturup bir de sağ mı üzüleyim?
Mavişim bak hepimiz bir aradayız. İlk bayramımızı kutluyoruz birlikte. Ne olur bak tadımız kaçmasın.
Hiçbirinize güvenmiyorum sizin. Hiçbirinize. Hiçbirinize güvenmiyorum. Hadi aha bunlar çocuk yarım akıllı. Benden saklanmış ya sen? Ben hiçbir zaman mı güvenemeyeceğim sana?
Ya yavrum söyledik ya, kendini üzme diye söylemedik ya.
Abla bak eniştem haklı. Hani sana bir şey olur.
Sus ulan! Sus! Senin de mi haberin vardı? Sen de mi bunlarla birlik olup bana hiçbir şey söylemedin?
Biz bulaşmayalım Poyraz. Ee, biz dayımgillere bayramlaşmaya gidecektik. Geç kalmayalım şimdi. Hadi Poyraz.
Dayımgil kim kız? Kim o?
Poyraz hadi aşkım, hadi yürü biz gidelim.
Ha tamam.
Kaçmayın ulan kaçmayın! Vereceksiniz daha bunun hesabını.
Hepiniz şebeke oldunuz demek. Hepiniz benim arkamdan iş çevirdiniz demek. Bundan sonra hiçbirinizin yüzünü görmek istemiyorum, anladınız mı?
Anlamadım, kovuyor musun bizi?
Seni değil. İkinizi kovuyorum.
Kardeşlerimin kovulduğu evde iki dakika bile durmam ben.
Kızım olur mu öyle şey? Yıldız sinirle öyle söyledi. Yıldız saçmalama, kızlarımı kovamazsın.
Arkamdan iş çevirenlere nasıl güveneceğim ben bu saatten sonra Kuzey, ha? Nasıl güveneceğim ben size bundan sonra?
Haklısın Yıldız anne. Zaten bu evde bize hiçbir zaman yer olmadı ki. Biz gideriz. Siz de oğlunuzla mutlu mesut yaşarsınız artık.
Gökçe.
Emin ol ne kadar ağır ceza verirsen ver. Benim vicdan azabımdan daha ağır olmayacak. Sen beni affetsen de ben kendimi affetmeyeceğim.
Hoşça kal baba.
Kızlar siz şimdi gidin. Ben çözeceğim bu durumu.
Gerek yok baba. Dediğim gibi Yıldız anne haklı. Bizim yüzümüzden öz evladını kaybediyordu neredeyse. Yıldız anne, izin verir misin? Eşyalarımızı toplayalım mı? O kadarına müsaade edersin herhalde.
Eşyalarınızı toplamanıza gerek yok kızım. Ben halledeceğim dedim.
Ne kadar eşyanız varsa toplayın. Ondan sonra da gidin.
Yıldız.